Cenazemiz çok, o kadar kefenimiz yok. Hatay tarafına gitmeden önce bir türlü paramı vermiyorlardı. Yolumu kesiyor. Ne bir şey yapıyor, ne yaptırıyorlardı Allah rızası için. Çırpındım, çırpındım. Baktım olacak gibi değil, halime rıza gösterdim. 2 tane telefonumu sattım, o bölgeye gittim. Bu sefer o bölgede dayanamadım. Şeker ayaklarıma vurmuş, sinirlerim ölmüş, cebimde para yok. Yiyeceğimi yanımda götürdüm. Klimanın kumandasını alsam 150 lira param yetmiyor. Almasam soğuktan öleceğim. Bir hafta direndim, buraya geri gelmek zorunda kaldım. Bir umutla cezeryeleri yaparken hepsinin üzerinde güller vardı. Mavi mavi güller. Mutlaka birileri gelecek, olaya müdahale edecek. Terörle mücadele savcılığına verilen dosyaların bilgileri bile bu ülkeye darbe vuracak olan kişilere sızdırıldı, yurt dışı dahil. Geriye benim bir öldürülmem kaldı. Bu bina bile, ya nasıl bir asırdır bilmiyorum. İşi bitti. Adana Adliyesi'ne dosya veriyorum. Ceset torbasına katacağız diyorlar. Geliyor şu kapıya el vuruyor. 7 katlı bina sallandı. Bakın dedim, Cenab-ı Allah son kurbanı size vermiyor. Hepinizi kurban edecek. Kaçtılar it sürüsü gibi, kapıyı kırdılar. Ben tamir ettim. Bunu bütün dünya alem biliyor. Yani ben ölsem hepiniz kurtulacak mısınız? Bütün günahlarınız, pisliğiniz örtbas olacak mı? Yoksa her yerde fışkıracak mı? La oğlum, ne halt yiyorsanız yiyin de Allah rızası için yapılan yerlere el vurulmayacağını küçücük çocuklar bilirken niçin dağıtıyorsunuz? Setlerimizi açıyor, yeryüzüne zulüm yayıyor, bedelinde bu vatanın evlatlarının katliamını yapıyor. 3 kuruş dünyalık, bir anlık zevki sefa. Bu sefer gelmeyecek, gelmeyecek. Cenab-ı Allah'ın azabı gelecek dedim. Burası bile bakın parçalanan canlara. Buranın dekoru. Cenab-ı Allah bana güç versin, azim versin. Bütün düşman kitlesi geldiğinde vatanseverler gelsin. Geldiler. Sen Tillo'da inzivaya girmemişsin. Sonra buradan kayıtları götürdüler FETÖ'cülere, Süleymancılara, PKK'lılara, bu ülkeye darbe vuracaklara 3 kuruş için sızdırdılar. Şerefsizler bana diyorlar seni yukarıda öldüreceğiz. Bunlar vatansever Müslümanlar. Bir de bir araştırın bakayım. Bunlar ne halt yemiyorlar.